Karnım çok eşitmiştim.
Şermin şeker mi istemişti?
Hayır, onlar satıldı.
Ne oldu?
Satılık değil benim şekerlerim. Hayır, onları geri ver.
Aa! Ay bakkal amca.
Onları geri ver.
Satılık değilmiş annem onlar.
Satılık değil. Sattım ben onları az önce.
Ay Ela ama alamayız.
Almaya gelecekler. Ver onları.
Arkadaşlar merhaba.
Anne istediğim sanmış. Ben süt istedim. Zaten bebeğim uyuyor.
Hadi gel bakalım pazara gidelim. Bir şeyler alalım, markete gidelim.
Gel vatandaş gel. Elmaya gel.
Ay
Kaç lira?
Armuta gel. 1 lira.
Ela burası çok güzelmiş. Tazecikmiş bu meyveler. Önce alalım sonra verelim parasını. Parasını ben veririm.
Anne.
Muz alalım, karpuz alalım. Muz ne kadar?
Muz 2 lira.
Tamam, 2 liraya muz alalım. Üzüm alalım. Evet. Karpuz da çok güzelmiş Ela. Baksana ya. Karpuz da alalım.
Karpuz 3 lira.
<laughs> Tamam, onun parasını da vereceğiz. Ela mor üzüm çok güzel görünüyor. Ondan da alsak ya. O da güzel. O da güzel. Hadi iki tane de mısır alalım yeterli. Havuç da ister misin? Havuç da alalım mı?
Anne ne?
Ananas almışık bak. Hadi havuç da al istersen. Havuç da alalım. Evet. Hadi şimdi parasını ver bakalım. Kaç para tuttu beyefendi?
7,5.
Tamam, 7,5 lira verelim. Tamam. Hadi. Oo, bakkalda da neler neler varmış.
Hoş geldiniz. Ne almak isterdiniz?
Hoş bulduk bakkal amca. Neler alalım?
Krem şanti mi almak istersiniz? Krem şanti vereyim size.
Al bakalım Ela'cığım. Arabamıza koy.
Sen çikolata sosu ister misin?
Evet.
Çikolatalı yapın.
İsteriz.
Alın.
Bisküvi de alalım. Bisküvi de isteriz.
Verin. Alın.
Ama ben o büyük bisküvilerden istemiştim. En kenardaki petibör bisküvilerden istiyorum ben bakkal amca.
Bunlar mı?
Baba.
Bunlardan.
Evet, onlardan.
Alalım.
Evet, ondan da alalım.
İçecek ister miydiniz?
İsterim.
Ondan da alalım.
Buyurun.
Başka ne alsak acaba? İçeceklerden mi alsak? Eticin mi alsak? Evet, gazoz alalım bir tane. Evet. Sanki yeterli mi Ela bu kadar?
Yeter. Kepçe alalım.
Tamam, ketçap da alalım. Evet. Eticin de alalım. Şermin çok seviyor eticini değil mi?
Nerede?
Evde uyuyor ya, bıraktık ya Şermin'i.
Etici nerede?
Hı hı, orada.
Etici.
Çikolatalardan da alalım Ela. Bak burada çikolatalar var.
Aa, evde böyle bir yemek yaparız.
Evet, çorba yaparız, onu da alalım.
Hı? Bundan.
Çikolatalarım da var. Çok güzel, almak ister misiniz?
Evet.
Ela almasak mı acaba ya başka çikolata?
Alayım, alayım.
Tamam, veriyorum.
İyi bakalım paramız yetecek mi şimdi bizim bu markette? Bu bakkalda paraları ödeme.
Anne, benim param çok var.
Çok mu var senin paran? Yetecek mi acaba?
Evet, evet. Artık paramızı ödeyeceğim.
Aa Ela, bakkalda bir şey kalmamış. Bakkal amca bize her şeyi satmış.
Hayır, satılan şeyler geri alınmaz.
Ama anneciğim biz bunları ödeyemeyiz.
Hayır. Verin böyle.
Aa, bakkal amca bize her şeyi satmış.
Cüzdan
Bakkal amca bunlar kaç para tuttu bu kadar çok?
120 lira tuttu.
Hii, 120 lira çok pahalı. Olamaz, bu kadar aldıklarımız 120 lira olamaz.
No, no, no,
Ela, bu bakkal amca bizi kazıklamaya çalışıyor galiba. Bütün mallarını bize satıyor. Geri koyalım bari.
no, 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 no,
Sadece pasta malzemesi alalım biz, birkaç şeker alalım gidelim değil mi?
no, no.
Şermin şeker mi istemişti?
Hayır, onlar satıldı.
Ne oldu?
Satılık değil benim şekerlerim. Hayır, onları geri ver.
Aa! Ay bakkal amca.
Onları geri ver.
Satılık değilmiş annem onlar.
Satılık değil. Satamam size.
Ama burada bırakmışsın o zaman. Neden bıraktın burada, kaldırsaydın?
Çantalarında yer yoktu çünkü birazdan almaya gelecekler.
Eyvah Ela. Ağlama ya, ağlama ya Ela. Bakkal amca bu paralar borcumuzu ödemeye yetti mi? Bak bir sürü şey sattın bize.
Yetti yetti. Yetti.
İyi tamam o zaman, hadi evimize gidelim artık.
Tamam şöyle ben böyle alayım.
Hadi anne.
Hadi artık evimize gidelim biz. Hayırlı işler bakkal amca, görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Ela, Şermin uyandı mı acaba? Uyanmış, al kucağına bari. Şermin bak biz sana neler aldık.
Çok güzel.
Bak pasta yapacağız. Pasta malzemeleri aldık. Dökelim bakalım. Neler almışız Şermin'e gösterelim.
Anne ama bunu yiyelim.
Onu mu yiyelim?
Evet.
İyi tamam <laughs> yiyelim. Arkadaşlar bonibon almışız bakkal amcadan. Şekerleri bize vermedi ama bonibon almışız. Ela bonibonlarını yesin. Biz videomuzu kapatalım. Arkadaşlarına hoşça kalın der misin anneciğim? Arkadaşlarına hoşça kalın der misin anneciğim? <laughs> Ela'nın ağzı dolu. Bakayım ağzına kız doldurdun mu ağzını? Hemen de bonibonları yedi. Arkadaşlar videomuzu kapatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hepinize sevgilerimizi gönderiyoruz.